Kanalıma hoş geldiniz, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Videomda 12 burca ait 17 Ocak 2022 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler.
Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz.
Öncelikleriniz doğrultusunda hareket ederken pek sorun yaşamayacaksınız. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Yoğun süreçten geçiyorsunuz ve bu da dikkatli olmanız gerektiğine işaret etmekte. Hayatında olan donanımlı ve yetenekli insanların ilgini çektiği gün gibi ortada. Özellikle günün erken saatlerinde gireceğin ortamlarda tanışacağın yeni insanlar, fazlasıyla heyecanlanmana neden olabilir. Fakat sana tavsiyem, herhangi bir ilişkiye balıklama atlamaman olacaktır. Aksi halde ilk etapta göze doğru insanmış gibi gözüken kişiler, ilerleyen süreçlerde yanlış kararlar aldığını fark etmene neden olabilir. Bunun gibi durumların önüne geçebilmek adına kendinden emin adımlarla ilerlemeni öneririm.
Koç burcu aşk yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı ifade ederken daha anlaşılabilir bir yol tercih etmeniz gerekiyor. İçinde bulunduğunuz koşullar değişiklik gösterecek olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Hata yapmamaya çalışın.
Koç burcu kariyer yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, olumsuzluklara çok fazla takılı kalmamaya çalışın. Düşündüklerinizi uygulamak için kendinize biraz daha zaman ayırmalısınız. Hata yapmamanız gereken bir gün. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda ufak tefek pürüzler gündeme gelebilir. Sizi zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz.
Kendinize gereğinden fazla yüklenmekten kaçınmamalı ve ona göre hareket etmelisiniz. Önceliklerinizi doğru belirlemeyi başarabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. İçinde bulunduğunuz durumlar sizi zorlayabilecek olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Karmaşadan olabildiğince uzak durmanız gerekiyor, sosyal hayatında bazı sorunlarla karşılaşabileceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle sana yakın olan dostların arasında çıkabilecek anlamsız tartışmalarda sen de fazlasıyla rol oynayabilirsin. Böylesine anlarda sana önerim, orta yolcu bir tavır takınman olacaktır. Her ne kadar kafanda haklıyla haksızı ayırdıysan da bunu kendine saklaman en iyisi olacak gibi duruyor. Aksi halde tartışmaları alevlendirmekten başka bir şey yapmamış olacaksın.
Boğa burcu aşk yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek problemlerle karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Kendiniz için doğru olduğuna inandığınız adımları atmaya çalışın. Her şeyin yavaş yavaş çözüme kavuşabileceği bir süreçten geçiyorsunuz.
Boğa burcu kariyer yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışın.
Çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak bu doğrultuda adım atarken kontrolü elinizde bulundurmanız gerektiğini de unutmayın. Bugün, parasal durumunuzla ilgili bazı sorunlar gündeme gelebilir. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız takdirde pek sorun yaşamayacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide, 3. sırada yer alan burcumuz, İkizler ile devam ediyoruz.
Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa kendinizi ondan olabildiğince uzak tutmaya çalışın. Genel olarak olumlu etkiler alıyorsunuz ancak bu doğrultuda hareket ederken biraz daha sabırlı olmanız gerektiğini de unutmayın. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun hareket etmenin her açıdan daha önemli olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Son zamanlarda zihninin içerisinde sürekli geçmişin ve geleceğin hakkında düşünceler dolaşıyor olabilir. Böylesine zamanlarda sana tavsiyem, biraz rahatlamaya çalışman olacaktır. Her ne kadar aklının içerisinde dönüp duran fikirler negatif fikirler olmasa da, bu şekilde devam ederek anı kaçırdığını hatırlatmak isterim. Öte yandan günün sonlarına doğru uzun zamandır görüşmediğin akrabalarından alabileceğin bir davet keyfini yerine getirecek gibi duruyor. Aileni fazlasıyla özlediğini fark edebilirsin.
İkizler Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı ifade ederken abartıya kaçmamaya çalışın. Kendiniz için doğru olduğuna inandığınız adımları atmanın tam zamanı. Süreci doğru yönetebildiğiniz sürece pek sorun yaşamayacaksınız.
İkizler Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, sorunların ve sıkıntıların son bulması için elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Karmaşadan uzak durmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeleri zorlamadığınız takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Amaçlarınıza uygun hareket edebildiğiniz takdirde pek sorun yaşamayacak olmanız da önemli. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide, 4. sırada yer alan burcumuz, Yengeç ile devam ediyoruz.
Karmaşık etkiler almaya yatkınsınız. Sınırları lehinize çevirmek için kendinizi toparlamaya çalışın. Amaçlarınıza uygun hareket etmenin daha doğru olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Sorumluluklarınızın bilincinde olmanız gereken bir gün. Hata yapmadığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte, özellikle son zamanlarda çevrende yaşanan gerginlik seni de fazlasıyla etkiliyor. Kendini içinden çıkılmaz durumlar içerisinde hissediyor olabilirsin. Böylesine anlarda sana tavsiyem, biraz rahatlayabilmek adına yalnız kalabileceğin ortamlarda vakit geçirmen ve aklındaki düşüncelerden uzaklaşman olacaktır. Hayat her zaman dert ve tasa için yaşanmıyor.
Her ne kadar yaşamında yolunda gitmeyen şeyler olsa da, biraz çabaladığında hayatındaki pozitif noktaları da göz önüne çıkarabilirsin.
Yengeç Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda, duygularınızı ifade etme noktasında biraz daha sakin kalmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun hareket edebildiğiniz sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmamanız gerekiyor.
Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamakta zorluk yaşamayacaksınız. Hata yapmadığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. Sorunların ve sıkıntıların son bulması için elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Bugün, maddi anlamda biraz daha temkinli olmalısınız. Fırsatları doğru anlamda kontrol altına almanız gerekiyor. Hata yapmamanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide, 5. sırada yer alan, burcumuz, Aslan ile devam ediyoruz.
Kendinizi sürekli olarak koşuşturma içerisinde bulabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun hareket etmenin genel olarak daha iyi olabileceğini unutmayın. Gelişmeleri yakından takip etmek için kendinize zaman ayırmanız gerekmekte. Çevrendeki insanların senden beklediği sorumluluklar altında ezilebileceğin bir gün. Fakat buna rağmen, sorumluluklarını azaltmak yerine üstüne yenilerini ekliyor olabilirsin. Bunu yapmaman gerektiğini önemli hatırlatırım. Kendini kimseye kanıtlamak zorunda değilsin ve yaşadığın hayatı yalnızca kendin için yaşıyorsun. Bu nedenle sana önerim, sorumluluklarını bir kenara bırakman ve zamanını kendine ayırman olacaktır. Kendini bu şekilde daha iyi hissedeceğine emin olabilirsin.
Aslan Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda karmaşadan olabildiğince uzak durmaya çalışmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumlar sizi zorlayabilecek olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Kontrollü olmanız gereken bir gün.
Aslan Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışın. Dengeleri çok fazla zorlamadığınız takdirde istediklerinize ulaşmakta pek sorun yaşamayacağınızı da bilmeniz gerekiyor. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha kontrollü olmaya çalışın. Gelir ve gider arasındaki problemleri ortadan kaldırmayı başardığınız sürece sorun yaşamayacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide, 6. sırada yer alan, burcumuz, Başak ile devam ediyoruz.
Kendinizle ilgili belirsiz durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Dengeleri gereğinden fazla zorlamanın size herhangi bir şey kazandırmayacağını da biliyorsunuz.
Amaçlarınıza uygun hareket edebildiğiniz takdirde dengeleri lehinize çevirmeniz daha kolay olabilir. Kontrolü tamamen elinizde bulundurmanız gerekiyor. İçerisine girdiğin ortamları fazlasıyla neşelendiriyorsun. Gün içerisinde çevrende olan insanların hali ve tavırlarından da bunu fazlasıyla fark edebilirsin. Bu nedenle iyi bir günün seni beklediğini hatırlatmak isterim. Fakat günün sonlarına doğru yalnız kalacağın anlarda kafanda dönüp duran düşüncelerin ruh halini etkilemesine izin vermemelisin. Hayatının seyri gayet iyi gidiyor ve kafanda dönüp duran negatif düşüncelere kapılmamalısın.
Başak Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha sabırlı olmaya çalışın. Gerginliklerle karşı karşıya kalacak olacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Doğru olduğuna inandığınız adımları atmanın tam zamanı.
Başak Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışın. Çabalarınızın karşılığını almak için uygun zamandasınız. Kontrol elinizde olduğu sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmayın. Bugün, maddiyatla ilgili bazı problemler gündeme gelebilir. İstediklerinize ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyaç duyabilirsiniz. Olumsuzlukları tamamen ortadan kaldırmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide, 7. sırada yer alan burcumuz, Terazi ile devam ediyoruz.
Beklentileriniz konusunda daha dikkatli olmaya çalışın. Her şeyi hemen elde etmek istiyorsunuz ancak bunun da sandığınız kadar kolay olmayacağını bilmelisiniz. Detayların her açıdan belirleyici olabileceği bir gündesiniz. Sorunların ve sıkıntıların üstesinden gelmek için harekete geçmeniz gerekiyor. Kendini çevrendeki insanlara karşı ifade etmekte güçlükler yaşıyor olabilirsin. Böylesine anlarda sana tavsiyem, zihnini boşaltabilmen adına biraz yalnız kalman olacaktır. Kısa bir yürüyüşe çıkman düşüncelerini toparlayıp kendine gelebilmen adına etkili olabilir. Fakat sonrasında sorumluluklarına dönmen gerektiğini hatırlatırım. Özellikle son zamanlarda geleceğin ile ilgili verdiğin kararları hayata geçirebilmen adına bu durum fazlasıyla önemli olacağa benziyor.
Terazi Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha karmaşık adımlar atabilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları ortadan kaldırmanız gereken bir gün. Her türlü sorunu ve sıkıntıyı geride bırakmaya çalışın.
Terazi Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi ön planda tutmak isteyeceksiniz. Her türlü sorunu ve sıkıntıyı geride bırakma şansınız var. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olursa olsun, üstesinden gelebilirsiniz. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Amaçlarınızın dışına çıkmamaya özen gösterin.
Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide, 8. sırada yer alan burcumuz, Akrep ile devam ediyoruz.
Yaşamsal konularda daha sağlam adımlar atmanın yollarını aramalısınız. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olursa olsun, üstesinden gelme şansınız var. Doğru planlama sayesinde istediklerinize ulaşabileceksiniz. Karmaşaya müsaade etmediğiniz sürece pek sorun yaşanmayacak. Duygusal olarak fazlasıyla değişken bir yapıda olduğunu hatırlatmak isterim. Bu nedenle gün içerisinde çevrendeki insanlarla kurduğun iletişim dengesiz bir zemin üzerinde ilerleyebilir. Sana tavsiyem, düşüncelerini toparlaman ve hislerini kontrol altına alman olacaktır. Ancak bu sayede sevdiğin ve değer verdiğin ilişkilerini mantıklı bir zemin üzerine oturtabilirsin. Öte yandan günün sonlarına doğru geçmişte gerçekleştirdiğin bir akademik başvurunun olumlu sonuçlarını alman mümkün.
Akrep Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda karmaşık düşünceler içerisine girebilirsiniz. Anlaşılabilir adımlar atmanın her açıdan daha önemli ve belirleyici olabileceğini de unutmayın. Doğru olana odaklanmanız gereken bir gün.
Akrep Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak ufak tefek problemler yaşanabilir. Düşündüklerinizi gerçekleştirme konusunda biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Dengeleri zorlamamanız daha iyi olabilir. Bugün, maddi anlamda biraz daha sabırlı olmalısınız. İstediklerinize hemen ulaşmak istiyorsunuz ancak bunun da sandığınız kadar kolay olmayacağını bilmeniz gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide, 9. sırada yer alan burcumuz, Yay ile devam ediyoruz.
İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olursa olsun üstesinden gelebilirsiniz. Her şeyden önce kendinize inanmanız ve güvenmeniz gerekiyor. Sosyal açıdan hareketlisiniz ve bundan da doğru anlamda yarar sağlamaya çalışın. Her ayrıntının belirleyici olabileceğini unutmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Gün içerisinde partnerinle yaşayabileceğin tartışmalar kafanı fazlasıyla kurcalayacak gibi duruyor. Böylesine anlarda sana tavsiyem, kıskançlıktan kaynaklanan bu gerginlikleri atlatabilmeniz adına birbirinize biraz vakit tanımanız olacaktır. Sonrasında daha sakin bir şekilde iletişime geçtiğinizde karşılıklı olarak daha anlayışlı olduğunuzun farkına varabilirsiniz.
Yay Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha dengeli adımlar atabilirsiniz. Mümkün olanlara yönelmenizin sizin açınızdan daha iyi olabileceğini unutmayın. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz.
Yay Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Etkin adımlar atmak için zamana ihtiyacınız var. Önceliklerinizi doğru belirlemeniz gereken bir gündesiniz. Bugün, maddi anlamda biraz daha temkinli olmaya çalışın.
Gelir ve gider arasındaki sorunları tamamen ortadan kaldırmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide, 10. sırada yer alan burcumuz, Oğlak ile devam ediyoruz.
Doğru planlama sayesinde istediklerinize ulaşmakta pek sorun yaşamayacaksınız. Kendinizi doğru ifade edebildiğiniz takdirde ikili ilişkilerden yana da her şey istediğiniz gibi olabilir. Sınırlara uygun hareket etmenizin daha doğru olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Kendine ayırman gereken bir gün seni bekliyor. Özellikle son zamanların zorlayıcı yüksek temposu, oldukça yorulmana neden olmuş olabilir. Böyle anlarda sana tavsiyem, uzun zamandır aklında olan fakat bir türlü fırsat bulamadığın etkinliklere katılman olacaktır. Sevdiklerinle olmak istediğin bir ortamda olman, enerjinin tazelenmesine büyük oranda yardımcı olacak gibi gözüküyor.
Oğlak Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek problemler gündeme gelebilir. Cesaretinizi doğru kullanmanız gereken bir gün. Karmaşaya müsaade etmediğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız.
Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, adım adım ilerlemenin yollarını aramalısınız. Tercihlerinizin belirleyici olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmamaya çalışın. Bugün, finansal olarak daha aktif adımlar atma şansınız var. Tam olarak istediklerinize ulaşmayı başarabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide, 11. sırada yer alan burcumuz, Kova ile devam ediyoruz.
Daha sakin kalmaya özen göstermelisiniz. Tam olarak istediklerinize ulaşamadığınız anlarda gereksiz tartışmalara girmemeye de özen göstermeniz gerekiyor. İçinde bulunduğunuz koşullar değişim gösterecek olsa da uygunluk göstermeniz gerekiyor. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Bir takım ailevi sorunlarla karşı karşıya kalabileceğin bir gün seni bekliyor. Böyle anlarda sana önerim, sorunları derinleştirmek yerine çözüm yollarına odaklanman olacaktır. Kendi zihnini bu yönde telkin etmezsen içerisinde bulunduğun durumların negatif yönlerine odaklanman gayet olası. Fakat bunun hiçbir katkısı olmayacağını da hatırlatmak isterim. Ayrıca günün sonlarına doğru geleceğini yakından ilgilendiren bir haber alabilirsin. Merak etme, alacağın haberler fazlasıyla mutlu olmana neden olacak gibi duruyor.
Kova Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha kontrollü olmanız gerekiyor. Duygularınızın ve düşüncelerinizin değişiklik gösterme ihtimali var. Enerjiniz yüksek ve bunu doğru anlamda kontrol etmeye çalışın.
Kova Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha sabırlı olmalısınız. Önceliklerinizi doğru belirleyemediğiniz sürece her şeyin daha karmaşık olma ihtimali var.
Bugün, parasal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Gelir ve gider arasında mutlaka denge kurmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide, son sırada yer alan burcumuz, Balık ile devam ediyoruz.
Mantığa yatkın adımlar atmanın her açıdan daha önemli ve belirleyici olabileceğini unutmamalısınız. Doğru planlama sayesinde istediklerinize ulaşmanızın daha kolay olabileceğini biliyorsunuz. Olumsuzlukların geride kalmasını sağlayabildiğiniz sürece istediklerinize ulaşmanız daha da kolay olacak. Geçmiş ilişkilerinin tekrar karşına çıkabileceği bir gün. Tamamen tesadüf eseri olan bu karşılaşmalar kafanın karışmasına neden olabilir fakat doğru kararlar vermen gerektiğini hatırlatırım. Birbirinize uygun insanlar olsaydınız şu anda devam eden bir ilişkiniz olurdu. Bu nedenle geçmişte yaşadığın sorunları tekrar yaşamak istemiyorsan yoluna devam etmeli ve ardına bakmamalısın.
Balık burcu, aşk yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda karmaşık durumlar gündeme gelebilir. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan da uzak durmalısınız. Bakış açınızı biraz olsun değiştirmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz.
Balık burcu, kariyer yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha kontrollü olmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz durumlar zorlayıcı olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Kendinize inanmanız gereken bir gün. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Kontrol sizde olduğu sürece istediklerinize ulaşmanız daha kolay olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.